Hello, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yıl öncesi detoks menüsü paylaşacağım. Öncelikle brokoli ve karnabaharımı güzelce yıkıyorum. Güzel bir akşam önerisi olarak düşünebilirsiniz. Görmüş olduğunuz tencereye alıyorum. Güzelce tek tek yıkadığımdan emin oldukça tencereye attım. Üzerine sıcak suyu döküyorum. Ve çok az haşlayacağım. Görmüş olduğunuz şekilde şu anda haşlanıyor. Bir taraftan da borcamıma bir aktifry kaşığıyla yağımı, zeytinyağımı özellikle, zeytinyağı olmasına önem gösterelim. Borcamıma döküyorum. Bir taraftan 170 derecede fırınımı ısıtıyorum. Kısa bir haşlama sonrasında borcamımın içerisine karnabaharımı ve brokolimi görmüş olduğunuz şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu sağlık menüsünü özellikle hafta sonlarına girmeden önce, yani hafta sonu küçük kaçamaklar yapmadan önce pişirmenizi tavsiye ediyorum. Kısa bir haşlama sonrasında 170 derece ısıtmış olduğum, yani önceden ısıtmış olduğum fırınımın içerisine 20 dakika atıyorum. Onlar fırında pişerlerken ben de yoğurt sosumu hazırlıyorum. Bir kaşık mayonez, 6-7 kaşık da yoğurtla güzelce bir sos yapıyorum. Eğer hafta sonunda yapacaksanız ya da işe gitmeyeceğiniz bir günde yapacaksanız 4-5 diş de sarımsak atabilirsiniz. Fırından çıkarmış olduğum brokoli ve karnabahar haşlamamın üzerine sosumu döküyorum. Sosu döktükten sonra üzerine karabiber ve pul biber ekleyebilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz ve o çok güzel olmuş diyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.